BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Şimdi videoya hızlı bir şekilde geçmek istiyorum çünkü biliyoruz günlerdir kuruduk arkadaşlar. O yüzden sizlere ödeme kanıtlı bir airdrop'tan bahsedeceğim. Çekimleri şu an açık ama ben daha çekim yapmadım. Çekim yaparsam ayrı bir bildirimde Telegram kanalımızdan yaparım. O yüzden Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın dostlar. Şöyle ödeme kanıtını göstereyim sizlere. Gördüğünüz üzere projenin ödeme kanıtı burada mevcut. Ben burada dediğim gibi çekim yaptıktan sonra yeni bir bildirim yaparım. Bu bir Move to Earn projesi. Projede kayıt olmanız gerekiyor ve kayıt olduktan sonra KYC yapmanız gerekiyor. Her başarılı yani KYC yapmış kullanıcı için 1 dolar, sizin KYC'niz için de 2 dolar. Şimdi nasıl kayıt olursunuz? KYC aşamaları neler, onları anlatacağım. Gördüğünüz üzere burada bir link var. Bu linke tıklamanız gerekiyor. Dostlar, bu linke tıkladıktan sonra ülkenizin alan kodunu, telefon numaranızı, şifre ve şifre onayınızı yaptıktan sonra please enter verification code diyor. Get code dediğinde bir tane captcha doğrulaması getirir karşınıza. O doğrulama yaptıktan sonra telefonunuza doğrulama kodunu yollar. Telefonunuzun doğrulama kodunu yolladıktan sonra da zaten şu şekilde reward received successfully yazar ve sonrasında sizi uygulama indirme yönlendirmesine yollar. Burada hangi cihazı kullanıyorsanız bunu indirin ve sonrasındaki adımları sizlerle birlikte yapalım. Şimdi dostlar, burada gördüğünüz üzere ben 4. adımda video çekmeye başlamışım telefondan. Yapmanız gerekenler çok basit zaten. Uygulamayı yükledikten sonra sign in diyorsunuz. Artık hesap oluşturdunuz çünkü telefon kaydetmiştiniz biliyorsunuz bilgisayarda veya telefonda, artık nerede kaydediyorsanız tarayıcıdan o bilgilerinizi buraya girip bu adımlara geliyorsunuz ve sonrasında kendi kullanıcı isminizi ve sizlere videonun altına bıraktım invitation kodu yazıyorsunuz. Videoda da geçerim ben bunu, hangi kodu gireceğinizi ve sonrasında adımlara devam ediyorsunuz. Şimdi gördüğünüz üzere giriş yaptınız. Burada bazı kısımlar var. Bakın burada profil kısmı var. Şöyle hemen aşağıya gittiğimizde bakın profil kısmına tıkladınız. Şöyle burada ID Verification kısmı var gördünüz. Bu ID Verification kısmına basın ve belirli bilgileriniz var. Bunları dolduruyorsunuz. İsim, soy isim, doğum tarihi. Bakın doğum tarihini de yıl, ay, doğum günü şeklinde doldurun. Ve sonrasında yapmanız gerekenleri söylüyorum. Kimliğinizin ön ve arka yüzünü ve sonrasında da kimlikle birlikte çekilmiş üstte Future Star yazacak. Altında isim, soy isminiz ve kayıt tarihinizi yazdıktan sonra bir selfie çekiyorsunuz bu şekilde. Hemen şu selfie'nin nasıl olacağını da göstereyim. Bakın gördüğünüz üzere bu şekilde bir selfie çektikten sonra yolluyorsunuz ve onay bekliyorsunuz ve sonrasında da kazanıyorsunuz. Aynı zamanda sadece burada referanstan değil yürüyerek de para kazanabilirsiniz. Minimum çekimde 10 dolar olduğunu söylediler dostlar. Videomuz buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın dostlarım.